Kontrol yapıları belirli satırların çalışıp çalışmaması ya da kaç defa çalışacağı durumunu belirlemek için kullanılır. Programımız yukarıdan aşağıya doğru satır satır yorumlanırken karar verilmesi gereken bir duruma gelindiğinde program akışının iki ya da daha fazla farklı durum arasından karar vermesi gerekir. Bu durumda karar kontrol yapılarını kullanırız. Kontrol yapıları, karar kontrol yapıları ve döngüleri kapsamakta. Sırasıyla bu bölümde if, else, elif karar yapılarından, for ve while döngülerinden bahsedeceğiz. Programın akışında bir şartın sağlanma durumu if ile kontrol edilir. If, else, elif bu kontroller sırasında kullanabileceğimiz kelimelerdir. For ve while hemen altına girintiyle yazdığımız kodları belirli sayıda tekrar çalıştırmamızı sağlar. İkisinin arasındaki fark for döngüsünde belirli sayıda tekrar kullanılırken while için koşul ya da şart sağlandığı sürece kullanılır.